Elimde kağıt kalem, yazdığım kelimeleri karalayıp duruyorum. Seni anlatmak istiyorum. Kelimeler az geliyor yaptığın şerefsizliklere. Nereden başlasam diye düşünüyorum. Seni seviyorum deyişinden girip, bitti Ayşe deyişinden çıkıyorum. İlk buluştuğumuz günü hatırlıyorum. İlk gördüğüm saniyeyi, yağmurun o seslerini, gelişini hatırlıyorum daha dün gibi. Ben kışı sevmezdim. Ta ki seni kışın soğuk yağmurlu bir günde görene kadar. Şimdi ayrıyız. Şimdi hayallerim yok artık. Şimdi sen yoksun artık. Kış hiç bitmesin istiyorum. Belki yine bir kış günü yağmur ikimizi de sırılsıklam yapmış bir şekilde karşılaşırız ve gözlerimin içine pişman gibi bakarsın diye. Bugün sevgililer günü, kokun hala burnumda. Her yerde gölgem var. Odamın her yerinde resimlerin. Dışarı çıkmak istemesem de dayanamıyorum duvarların üstüme gelmesine. İlk buluştuğumuz yere gidiyorum. Sonra her zamanki yerimize. Belki orada kırmızı bir gülle beklersin diye. Yine yanılıyorum, yine yoksun. Acaba hangi kızı elleriniz kenetlenmiş geziyorsunuz? Acaba hangi kızla? O da ben gibi ellerini sımsıkı tutabiliyor mu? Koca ellerini ısıtabiliyor mu? Onları yapsa bile ben gibi seni sevebiliyor mu? Her şeyi becerebilir, onu asla. Neyse, akşam oluyor. Eve gitme vaktim geliyor. Habersiz çıkmıştım zaten. Telefonum kapalı. Merak etmiştir yıkılmakta olan ailem. Caddelerde el ele sevgililer görüyorum. Gözlerim doluyor, kıpkırmızı oluyor. Ağlamayacağım diyorum. İçimden o sevgililer de ayrılacak deyip kendimi avutuyorum işte. Senin beni hiç bırakmayacağım deyip avuttuğun gibi. Benim evde koskoca bir sevgilim var aslında. Biliyorum, kocaman yüreği olan ve yüreğinin, kalbinin ortasına beni koyan bir abim var. Benim dünyalar tatlısı bir abim var. Evde oturmuş, gelmemi dört gözle bekleyen bir sevgilim. Giriyorum bir parfümcüye. Senin kokunu arıyorum delicesine. Ama bulamıyorum işte. Hiçbir yerde o lanet kokunu bulamıyorum. Olmuyor işte sensiz. Bana senin o mis kokan saçların lazımken parfümcülerde o lanet kokunu bulamıyorum. Bak yine bir sigara yakıyorum. İçme derdin. Kızardım belki küserdin. Eğer yanımda olsaydın deli gibi bu kadar sigara içer miydim? Aklıma geliyor. Gözümün içine bakarak seni hiç bırakmayacağım deyişleri kulaklarımda çınlıyor. Dayanamıyorum işte. Bugün daha garip her şey. Belki sevgililer günü diye, belki uykusuzluktan. Bilmiyorum işte. Sensizliğin tarifi yok. Anlayamıyorum.
Bir sigara daha yakıyorum. Düşünüyorum o küçük kavgalarımızı. Sonra gözümün içine bakıp susuşlarını. Beni seviyor musun diye soruşlarını. Utanıyordum. Pek diyemiyordum seni deli gibi sevdiğimi. Şimdi de diyemem ki. Gözlerinin içine bakarak çok seviyorum seni diye. Utanırım. Eski sevgililerin gibi olamam ki. Yine akşam oldu. Abim arayıp duruyor. Merak ediyor işte küçük şımarık kız kardeşini. Geliyorum abim diyorum. Geliyorum. Söyleyemiyorum ona da ağladığımı. Canımın yandığını diyemiyorum. Küçük şımarık kız kardeşinin büyüyüp bir ite aşık olduğunu diyemiyorum. Bir gün bir sene sonrasını düşünmüştük. Hatırlıyor musun aşık olduğum adam? Hatırlamasan da önemi yok zaten. Şimdi düşünüyorum. Ben aynı buluştuğumuz yerde olurken sen başka kızın koynunda. Ağlamıyorum abim. Küçük şımarık kız kardeşin ağlamıyor. Üzülme. Biliyorum dayanamazsın tek bir damla gözyaşıma. Çok geç oldu. Eve bir türlü gidemedim. Senin yüzünden yine. Her buluştuğumuzda geç kalırdım eve. Ne yapayım? Yanından hiç gidesim gelmezdi. O ellerini bırakasım gelmezdi. Tekrar bir parfümcüye giriyorum. Bu sefer senin kokunu değil, abimin o eşsiz kokusunu arıyorum. Ona layık olmasa da içlerinden en güzel kokuyu seçiyorum. Anılarımız olduğu yerden yavaş yavaş arkama bakarak uzaklaşıyorum. Belki işin çıkmıştır, gecikmişsindir, gelirsin diye bir umut işte. Uzaklaşıyorum anılarımızdan, senin benden uzaklaştığın gibi. Eve gidiyorum. Kapıyı on altı senedir aşık olduğum adam açıyor. Gözlerinden anlıyorum. Çok merak etmiş, biraz da sinirlenmiş. Senin gibi biliyor musun? Ellerimde abimin o eşsiz kokusu. Uzatıp abime kocaman sarılıyorum. Seninle son buluştuğumuz gündeki gibi. Dayanamıyorum işte. Abimin omzundan gözlerim şişene kadar ağlıyorum. Küçücük dudaklarımla abimi öpücüklere boğuyorum. İçimden bağırıyorum. O şerefsiz küçük şımarık kız kardeşini bırakıp gitti. Abim sen bırakıp gitme diye. Sarılıyor sen gibi bana. Gözyaşlarımı o koca elleriyle silip bir buse konduruyor yanağıma. Ve içimden dediğimi duymuş gibi ben seni hiç bırakmam diyor. Benim